Nereye gidiyor köpek, gidiyor, geldi.
Senden büyük o ya.
Hadi götür köpüşü, götür. Götür köpüşü.
Herkes gidiyor.
Gelmiyor mu Mina? Gelmiyor mu? Pantelemer gelir bak, yapma öyle.
Geliyor.
Mina çok hızlı gidiyor, çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Dur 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 de dur de dur de. He? He. Hadi köpeğe bay bay yapalım. Sahibine verelim. Tamam mı? Sahibine verelim şimdi. Hadi. Sev köpeği, sev. <coughs> Sev köpeği. Sev. Sev kızım, sev. Bir şey yapmaz, sev. Sev. Yapmaz kızım, sev sev. Yapmaz, sev. Sev köpeği, sev. Sev sev. Ha, ama bak. Sev bak. Koşuyor koşuyor. Yoruldun yoruldun. Dur dur köpeği, dur de dur de. Gitme de, dur de dur de. Mina. Gel de gel de. Gel de. Gel de. Dur de dur de. Niye bıraktın köpeği? <laughs> Niye bıraktın niye? Tamam hadi teşekkür. Hadi sahibi, çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Hadi bak.
Tamam bitti. Gidiyor. Tamam gitsin, bırak hadi. Hadi bırak.
Ablaya ver köpeği. Ablaya ver.
Bırak.
Sahibine bak, bırakır aynen gel.
İyi. Tamam tamam tamam, bitti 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 bitti.
Ay gözlüğünüz düştü.
Gitsin gitsin gitsin. Tamam, köpek de korktu ya. Tamam, yok bir şey, yok yok yok. Hadi köpeği, hadi bay bay yap, bay bay yap. Gitti.
Tamam kızım.
Bay bay, tamam bitti.
Tamam. Gel kızım, tamam.
<coughs> Kapat şey ağzını. Tamam.